Şey yapıyorlar orada. Onun için korkarım oraya. O da yıkılacak üstlerine. Abi de çocuk geldi bana. Girne'den diyor, Lefkoşa'ya kaçıyor millet. Ne için Şeyh Efendi bize beddua yaptı? Yıkılacak yine. Bütün otelleri su basmış.
Geçen günkü yağmurda gene öyle oldu.
Su basmış. Kerhane var.
Var.
Meyhane var.
Hepsinde.
Umumhane var. Kumarhane var. Her pislik, her yasak olan yer var orada. Yukarıdan görüyor dedim, ben karışmam.
Doğru. Doğru.
Haşanın huzur, hanımın huzurunda da olsa da hükümet pezevenk hükümeti oldu. 500 tane night club'la geçindiğini iftiharına söyler. Ya bu gider mi? Bizim namusumuz yok mu be? Nasıl değil? Bütün aile.
Kolay para baba.
Evet.
Kolay para. Onun o yolu tercih ettiler.
Ama aileleri bozuyor.
Tabi bozar.
Kızları, oğlanları sermaye olarak sen kullanırsan, estağfurullah.
Aha. Evet. Hep bunlar kimin başının altından, kimin başının altından çıkar?
Bu ayıp değil mi? Ya bizim, efendim,
Kimin başının altından çıkar hep bunlar?
şeytanı.
Ha. Bunlar hep bizi idare edenlerin yanlışlıkları.
Çocuk değil. Bilmez değil. Bilmez değiller, bilirler. Lakin şey gelecek, turist gelecek. Ya bırak turist başka yere gitsin. Ya turisti mısmıl karşıla.
Kumarhaneyle karşılarız. Bugün ben Girne'den gelirim. Bak şimdi ne oldu biliyor musun?
Ha ha ha.
Efendim, birkaç tane otel kapalı. Arkadaşa sorarım, o da Girne'de kalır. Yahu bu oteller ne için kapalı ama? Der bana kumarhanesi yok. Kumarhanesi yok. Kumarhanesi olmayan oteller iş yapmıyor. Türkiye'de olan o kumarhane pisliğini Türkiye başından atsın diye bize yolladı.
Onlar atar mı?
Attılar, bize yolladılar işte o kumarhaneyi.
Yok, burada var.
Neyse.
Burada yetişir.
Ama bizim insanımız o kadar çok zengin değil ki ne o kadar kumarın üstüne gitsin. Bu çok zengin oteller. 5 yıl, 6 yıldızlı oteller. Yeni yapılan oteller. Çok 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 lüks oteller.
Burada.
Girne'de.
Şimdi ya Halil Bey oğlum, Ben Girne'yi unuttum.
Ya.
Nasıl, ne için? Nerede? Lapta tarafına geliyoruz.
Hı hı.
Girne nerede? Girne yok meydanda.
Hep bitişti ki hepsi de.
Lefkoşa'dan gelir. Nerede Girne? Girne yok diyor.
Evet.
Yani o derecede açıldı, saçıldı ki
Evet. Çok perişan oldu.
belli değil. Bunlar aklı bir şey kesmez. Arap ülkeleri
Bu ne?
Avrupa'ya gider de efendim yazlığa giderler orada.
Anne telefon mu değiştirdin?
Etek dolusu para hesabı.
Niye?
Tabii.
Niye telefon değiştirdin?
Ve bir yani zevk edecek bir şeyler yok. O bizim Kıbrıs'taki bu evler, yerler, manzaramız, denizimiz o derecede güzel. Eğer şey etseler tenezzül etmezler.
Ya.
Bana söyler şeyler, Araplar isterler buraya gelsin.
Anne bak, anne oradan bak ses geliyor.
Efendiler vermez izin.
İzin vermez.
Olmaz. Arap'ta para çok.
Tabii.
Çölün içinden kurtulup da bizim memleketimiz burası cennet gibidir Akdeniz'in üstünde.
Deniz kenarına gelir. Tabii, tabii.
Değil mi?
Tabii öyledir, öyledir. En güzel yer.
Ormanlarıyla, ovalarıyla.
Abi, şimdi bak dediğim sana. Eğer bu Arap o tarafa gitse de dese Leymoson'a ben bir otel yapacağım da diyelim ki Arabistan'dan turistleri buraya getireceğim, Arapları.
İslam'ın Araplar kurumları
Ama Urum hemen gel diyecek.
der ama Araplar istemez onları.
Araplar istemez onu, ayrı bir mesele.
Dediğin gibi buyur eder.
Hemen.
Bizimkilere odun oldu.
Bir kitabın bir yerinde okudum.
Ha.
Bu bizim Pendaya'daki Cikko Manastırı. İlk aşağıda bu şimdi askerin olduğu yerde kurulmuş Cikko Manastırı. Ve kitap diyor ki 1920 senesinde bir İngiliz keşiş gezer Kıbrıs'ı, fotoğraflar çeker ve yazılar yazar. Bak aynen şöyle bir cümle var. Der ki Pendaya'daki Cikko Manastırı bütün konaklama yerlerinden ucuz. Fakat diyor, bak bak, Müslüman halk Pendaya'daki ucuz manastırda konaklamaktansa ki Lefkoşa'dan Baf'a gideceklerdi
Tamam dedim.
Evet.
eşeklerine. Onlar diyor Lefke'deki hanları kullanıyorlar.
Doğru. Xbox
Daha pahalı diyor.
bundan.
Ha.
1920'de bizim Müslümanlar develerle Lefkoşa'dan Baf'a gideceklerinde veyahut da şey edeceklerinde.
Oraya konmazlar.
Evet, oraya konaklama yapmazlardı o manastıra ki çok ucuzmuş manastır. Onu da parantez açar söyler.
Öyle. Ya beleş ekmek de verirdi o.
Efendim?
Beleş ekmek de verirdi.
Beleş ekmek de verirdi tabii.
Onu anlar mısın?
Ne demek bendaya?
Ben de Ayos.
Benda ay beş, benda beştir.
Ben de beş.
Beş.
Ayos azizleri.
Hazreti İsa'nın azizlerinin olduğu bendaya o demektir.
İşte beş. Ben Pendaya dediğinde ben de Ayos. Beş azizler.
Beş aziz.
Bir şey öğrensin.
Bir şey daha öğrendim bak bak.
Öyle mi?
Bak çünkü ne televizyon programı oldu ve müdür efendi gel bakalım gittik gezdirir köyü. Dedi ki bize ya ne demektir acaba bendaya? Ben söyleyemedim, bilmezdim. Bak şimdi öğrendim.
Ya.
Allah iyiliğini versin.
Üç şeye göz değer.
Oğlum kaçma kedi.
Çabuk. Bunu da dinle. Birisi küçük çocuğa. Maşallah demeseler
Nazar değer.
ama ne güzel çocuk be dedi mi illa dokunur. Ağlar sızlar o çocuk. İkincisi ata çok dokunur göz.
Baba, kediler aşağı iner mi?
Yapma ya.
At
Kediler aşağı inmez ki.
Beygire.
bütün hayvanatın en güzel
Kediler.
En gösterişli.
attır.
Evet.
Ama onlar da sert kediler.
Değer birden ona da diyor. Üçüncüsü nereye bilir misin? Kadınların saçına. Bu çocuğun saçı çok güzel. Bunu bir parçasını düzelt. Efendim, deyi sonra bir şey gelir, saçlar dökülür, kel olur.
Allah korusun.
Ay sen güzel örtülüsün. Bak bu bir çocuğun saçıkları maşallah. Çok güzelcik. Maşallah demez bak. Maşallah demez. Kalır, gallur gezer gibi kel kalır.
Hmm.
Gallur gezeri bilin.
Bilmem. O ne? Ne yapayım? Okutmadın beni. <laughs> Gallur gez ne?
Gallurlar, ruhbanlar.
Ha.
Kadın şeylere, rahibelere.
Ha, rahibe.
Rahibe diyor onlar.
Rahibe.
Onlar başları keldir. Tıraş ederler daima.
Hmm.
Ya saçı dökülmüştür, bırakır öyle.
Ya da tıraşlıdır.
Bak ne güzel saçı var maşallah.
Demek ki.
Müslümanlar iki gamze yapardı analarımız.
Evet.
Halil Bey.
Doğrudur.
İki gamze Müslüman.
Yan taraftan öyle, evet.
Urumlar tek gamze yapardı.
Yapma ya.
Ya.
Ha, bak onu da bildik biz.
İki örük.
Biz tabii ben hep ablalarımı da öyle hatırlarım. Rahmetlik anam da iki gamze örülürdü saçını bu şekilde.
İki örük.
İki gamze örerdi.
İki gamzeliydi.
Onlar niye bir tane örermiş?
Urumlarla
Hristiyanlar tek gamze. Arkada tek.
bizim farkımız onlardan tek gamze gördüm, Urum cirasındadır.
Evet, başka bir şey daha. Yani rahmetlik anam benim 26 doğumluydu.
Ha.
26 doğum.
Allah rahmet eylesin.
Amin, amin. Sağ olasın. Hiçbir günden bir günden başından çapını eksiltmedi ana.
Fotoğraf çekebilir miyim?
Yemenisini endirmezlerdi.
Evet. Hiç çıkartmadı.
Bak sana söyleyeyim Halil Bey, Urumlarla başını kara bezle kapardı.
Kapadır ama esasında kadının saç bağlaması bütün dinlerde var.
Hay hay.
Bütün dinlerde kadının saç bağlama olayı var.
Var. Var. Sevinirdik eskiden. Böyle çocukken kitap okumaya meraklıydım. Çok. Bu aylarda, yok Ağustos'ta kitapçılar İstanbul'dan ilk mektep kitaplarını getirirlerdi.
Evet.
Böyle takım halinde. Rahmetli bunu getirirdi. O çok sevinirdim.
Kitap.
Okumayı çok severdim küçükten.
Tabii ki. Var mı bir isteğin?
Selametiniz.
Sağ olasın. Bizim de senin.
Yok.
Her gün banyo edin.
Ederim tabii ki.
Arkasına iki rekat başka bir şey istemem.
Namazı da kılalım.
Hiç başka bir şey istemem.
Tamam.
Hemen orada. Bilmeyen dediğim dilsiz namazı kılsın.
O nasıl olur?
Türkanları söylemem. Çünkü Türkanlar alışkındır namaza. Bizimkileri vazgeçirdiler şimdi. Ne namaz ne niyaz.
Korkma. Korkma. Hiçbir şeyden vazgeçmeyin.
<laughs> Bunu iki rekat devam et ona. Hemen boy abdesti aldın. İki rekat kıl Allah rızası için de. Başka bir şey istemem. Al bunu da al sana. Böyle elinizi koy bunun üstüne.
Hı.
Koy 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 koy.
Hadi koyun.
Koy koy koy. Tutun çocuklarını siz de bakalım.
Ne oluyor? Allahu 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 Hak Allahu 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 Hak Allahu, Allahu, Allahu Hak. Hasbunallahu ve ni'mel vekil. Ni'mel mevla ve ni'mel nasir. Ve Rabbena ve ileykel masir. Sen Rabbimiz ya Rabbi bizi affeyle ol Habib Ekrem'e. Akıl verdin, lakin <laughs> aklını kullanan şimdi azaldı. Aklımızı kullanmayı bize öğretecek temiz kullarını da yolla ya Rabbi.
Amin.
Temiz kimselerle arkadaşlık yap.
Amin.
Fatiha. Aferin gör, ne yapalım? Bir şey.